Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Facebook ürün kataloğu nasıl oluşturur sizlere bunu adım adım göstereceğim. Öncesinde YouTube kanalımızda WooCommerce'da Facebook ürün kataloğu oluşturma ve Facebook entegrasyonu yapma ile ilgili çok güzel bir video çekmiştik. Bu video çok güzel izlendi. Ancak son zamanlarda Facebook'un WooCommerce üzerinde çalıştırdığı eklentisinde yeni bir güncelleme yapıldı ve bu güncellemeden sonra bu eklentide bazı teknik problemler yaşanmaya başladı. Bazı ürün aktarım işlemlerinde hem müşterilerimiz hem de YouTube'dan yazan takipçilerimizde problemler yaşanmaya başladı. Bugün ben size WooCommerce tabanlı internet sitelerinde ürün kataloğunu manuel olarak nasıl oluşturabilirsiniz? Ücretsiz bir eklenti sayesinde nasıl bir ürün kataloğu oluşturursunuz? Bunu adım adım anlatacağım. Ancak bu videoyu izlediğinizde WooCommerce, T-Soft, T G Max, Ideosoft veya herhangi bir farklı e-ticaret platformunda olan internet sitenizin de Facebook ürün kataloğunu oluşturmayı öğrenmiş olacaksınız. Bu ürün kataloğu bağlantısını yapabilmek için Facebook Business Manager hesabımıza geçeceğiz. Ticaret yöneticisi içerisinde ürün kataloğu nasıl oluşturulur? Sizlere bunları adım adım göstereceğim. Yani bu işin Facebook tarafını öğrenmiş olacaksınız ve bu örnekte biz genellikle WordPress ve WooCommerce üzerinde çalıştığımız için WooCommerce tabanlı bir e-ticaret sitesinde bu katalog için veri feed'ini nasıl oluşturacaksınız? Adım adım size bunu da göstermiş olacağım. Diyelim ki siteniz WooCommerce, bu videoyu izlediğinizde rahatlıkla benim yaptığım şeyleri yaparak ürün kataloğunuzu oluşturabilirsiniz. İlerleyen aşamalarda problem çıkabilecek durumları ve bunları da nasıl çözebileceğinizi sizlere adım adım göstereceğim. Diyelim ki siteniz WooCommerce değil, X M L oluşturma kısmı sizin için bu şekilde çalışmayacak. Ancak sahip olduğunuz e-ticaret platformunun içerisinde bizim WooCommerce içerisinde oluşturacağımız bir X M L e, verisine siz de sahip oluyorsunuz. Bu X M L'i ürün kataloğu bölümüne, ticaret yöneticisine videonun ilerleyen bölümlerinde bizim bağlayacağımız gibi bağladığınız zaman sizler de Facebook ürün kataloğu bağlantısını rahatlıkla sağlamış olacaksınız. Şimdi neler anlatacağımızdan bahsettik. Hazırsanız eğitim videolarımızı çektiğimiz beansa nokta com proje sitemize geçiş yapalım arkadaşlar. Biz genellikle WooCommerce tarafındaki eğitim videolarımızı bu sitede çekiyoruz ve bugün bu videoda ben size burada nasıl bir e, ürün kataloğu, ürün feed'i, X M L ürün feed'i oluşturabileceğinizi göstereceğim. Bu X M L ürün feed'ini hem Facebook e, kataloğu için kullanabilirsiniz hem de göstereceğim ücretsiz eklenti sayesinde dilerseniz e, Google Merchant Center içinde, Google alışveriş reklamları içinde bir feed oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sitemizin yönetim paneline geçiyorum. Eklentiler kısmına geçiyorum ve yeni ekle kısmına tıklıyorum. Zaten halihazırda bizim kanalımıza aboneyseniz pek çok videomuz bu kurgularda devam ediyor. Öncelikle bu işlemleri yapıyoruz. Hemen buraya arkadaşlar Product Feed yazıyorum. Product Feed Pro adında bir eklenti kullanacağız. Bu WooCommerce tarafında çalışanlar için geçerli bir durum. Eğer ki sizin e-ticaret altyapınız T G Max, T-Soft, Ideosoft veya farklı bir altyapıdaysa sizler de birazdan oluşturacağımız X M L'e sahip olacaksınız. O X M L'i benim size videonun ilerleyen kısmında gösterdiğim gibi e, WooCommerce için Facebook'a veya kendi e-ticaret platformunuz için Facebook'a entegre edeceksiniz. Bugün bu videoda kullanacağımız eklentinin adı Product Feed Pro for WooCommerce arkadaşlar. Eklentiyi yüklüyorum ve etkinleştiriyorum. Gördüğünüz gibi seksen binden fazla aktif kurulumu var ve beş yıldızlı mükemmel bir eklenti. Ben gerçekten pek çok müşterimde kullanıyorum ve Gayet de güzel çalışıyor. Herhangi bir problem yaşamadan sorunsuz şekilde eklentiyi kullanıyorum. Şimdi eklentiyi yükledim. Yükledikten sonra gördüğünüz gibi bakın sol tarafa Product Feed Pro şeklinde bir sekmeye geldi ve ben artık buradan bir ürün kataloğu oluşturabiliyorum arkadaşlar. Katalog oluştururken birkaç farklı ayarımız var. Yine YouTube'dan bir takipçimiz benim ürünlerimin bütün varyasyonları Facebook kataloğumda gözüküyor. Bütün bedenler, renkler tek tek ayrı ayrı ürün olarak geliyor. Acaba ben bunları ayrı ayrı ürün olmadan gösterebilir miyim diye bize bir soru sormuştu. İşte onu da göstereceğimiz yer tam burası arkadaşlar. Şimdi Product Feed Pro eklentisine tıklıyorum. Create Feed seçeneğine tıklıyorum. Karşıma bu ekran geliyor. İlk önce feed için bir e, isim koymam gerekiyor arkadaşlar. Ben buraya Facebook katalog diyorum. Facebook katalog dedikten sonra bu feed'i hangi ülkede kullanacaksanız bunu seçmeniz gerekiyor. Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Türkiye'yi seçiyorum. Bunu seçtikten sonra bu eklenti bu feed'i hangi alanda kullanacağımızı bize soruyor. Gördüğünüz gibi bununla bir Facebook ürün kataloğu oluşturabilirim. Google Shopping için yapabilirim veya TikTok için de burada katalog oluşturabiliyorum. Bu WooCommerce üzerinde çalışan ücretsiz ve gerçekten muhteşem bir eklenti. Bu videoda sizlerle beraber Facebook entegrasyonu yapacağımız için Facebook katalog Feed seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. İşte buradaki seçeneği aktif hale getirdiğimizde ürünlerimizin bütün alt varyasyonları da farklı farklı ürünler olarak bu kataloğun içerisinde yer alıyor. Ama bu seçeneği kapattığımız zaman ürünlerimiz farklı kataloglar olmadan, farklı varyasyonları, seçenekleri olmadan tek bir ürün halinde varsayılan varyasyonla kataloğa gönderiliyor arkadaşlar. Bütün varyasyonları almasını istiyorum çünkü bütün seçenekleri göstermek istiyorum. Bakın alt tarafta da sadece de, varsayılan varyasyonu seçelim şeklinde bir seçenek var. Bu gerçekten çok muhteşem bir yapılandırma. Pek çok yerli e-ticaret altyapısında bunu seçme imkanınız ne yazık ki yok arkadaşlar. Veya otomatik olarak yapılmış kurgular var. Bu kurguların dışına çıkamıyorsunuz ama WooCommerce'daki bu ücretsiz eklenti sayesinde sadece en düşük fiyatlı varyasyonları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları seçebiliyorsunuz. Ben bu videoda bütün varyasyonları almasını istiyorum. Ee, nasıl bir dosya formatı oluşturacağımı soruyor bana. X M L oluşturmak istiyorum. Çünkü birazdan göreceksiniz Facebook'la bağlantıyı bir X M L üzerinden sağlayacağım. X M L ile veri akışı oluşturacağım. Ve en son olarak bana bu eklenti ne kadar sürede bir bu X M L'i veriyi güncellesin diye bir soru geliyor. Burada size şunu rahatlıkla söylemeliyim arkadaşlar. Üzerinden geçmeliyim. Eğer ki e-ticaret sitenizde e, ürünler canlı olarak saatlik, dakikalık değişmiyorsa, çok sık bir güncelleme mevcut değilse bunu günlük veya iki günde bir seçmenizde fayda var. Günde iki kere seçmenizde fayda var arkadaşlar. E, bu günlük seçme... E, Günlük güncellemeyi seçtiğiniz zaman bu eklenti günün belli bir saatinde bütün ürün feedinizi sitenizi tek tek gezerek güncelleyecek ve herhangi bir değişiklik, stok durumunda bir değişiklik varsa bunu Facebook kataloğunuza yansıtacak. Ama bunu saatliğe çekerseniz, yani buradaki güncelleme sıklığını arttırırsanız bu sefer e-ticaret sitenizin sunucu tarafında ciddi kaynak kullanımı oluşacaktır. Bunu da size söylememde fayda var. Eğer ki uygun paketli bir hosting kullanıyorsanız ve bunu saatlik seçerseniz, Facebook'ta da bu bağlantıyı saatlik sağlarsanız bu sefer e-ticaret siteniz sıkışacaktır. Ciddi şekilde performans kaybı yaşayabilirsiniz. Ben burada genellikle günlük güncellemeyi seçiyorum arkadaşlar. Ve alt tarafında da ürünler değiştiğinde şeklinde bir başka seçenek var. Bunu da işaretlerseniz eğer ki ürünleriniz Herhangi bir değişiklik yoksa buradaki feedinizde e, güncelleme olmayacak arkadaşlar. Tamamdır. İlk baştaki basit ayarları yapılandırdım. Save and continue diyorum. Bir sonraki sekmeye geçiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar Facebook kataloğumuzun içerisindeki alanları hangi alanlarla eşleyeceğimizi eklenti bize adım adım gösteriyor. Ürünümüzün I D'si Facebook kataloğuna Product I D olarak gidecek. Stok durumu, kullanılabilirlik yine karşısındaki bu şekilde karşı tarafa geçecek. Ürün resimleri, ana ürün resmi, hangi bağlantılar gidecek, bunların her birini adım adım buradan yapılandırabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir marka alanı var. Markamız bizim şu an e, markalar var mı burada? Muhtemelen ben bu siteden kaldırdım. E, YouTube kanalımızda sizlerle paylaştığımız markalar eklentisini yüklediğiniz anda burada Product Brand şeklinde bir uzantı çıkıyor. Bunu onunla eşleştirdiğiniz zaman ürünün markasını da X M L ile gönderebiliyorsunuz Facebook'a. Para birimi bölümümüz var. Para birimi nasıl olarak gidecek? Türk lirası olarak mı gidecek? Veya atıyorum farklı bir şekilde mi gidecek? Bunun seçimini yapabiliyorsunuz. Yine fiyatların karşısında daha önce bazı müşterilerimizle yaşadığımız, gördüğümüz bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Normal ürün fiyatı, indirimli ürün fiyatı, vergi hariç ürün fiyatı, vergi hariç normal fiyat, vergi hariç e, indirimli fiyat veya vergi hariç ön tarafta gözüken fiyat gibi farklı seçenekler var. Bunları biz farklı müşterilerimizde kullanıyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Amerika'da iş yapan bir mobilyacı müşterimiz var. Bu müşterimizde fiyatlar Amerika'nın farklı eyaletlerine göre farklılık gösteriyor. Her eyaletin vergi oranı farklı. Biz burada genellikle vergi hariç fiyatlar kullanıyoruz. Sizler de bu feed'i yapılandırırken kendi ürün ihtiyaçlarınıza göre bunu adım adım düzenleyebilirsiniz. Alt tarafa geldiğimde ürün türü ve kategorilerle ilgili değişkenler karşıma çıkıyor. Bu alanlarda gerçekten kıymetli alanlar arkadaşlar. Burada yapacağımız kategori alanı şu an buradaki Google Product kategoriden geliyor. Yani bu bir sonraki sayfada eşleştireceğimiz kategorileri ürün kategorisi alanında seçebileceğiniz anlamına geliyor Facebook için. Eğer ki bu eşleştirmeyi düzgün yapmazsanız Facebook'un içinde reklam verirken istediğiniz kategorideki ürünleri doğru şekilde alamayabilirsiniz. Bu ayarı böyle bırakıyorum. Sonraki sayfada gireceğim kategoriler Facebook tarafında gözükecek arkadaşlar. Ürün türü içinde kategori yolunu seçiyorum. Bunu da bu şekilde bırakıp devam ediyorum arkadaşlar. Burada girdiğim her bir değişken bir sonraki Facebook entegrasyon tarafında Facebook'un içine burada ayarladığımız şekilde düşecek arkadaşlar. Bunlar da gerçekten önemli detaylar. Şimdi burada sağ tarafa geldiğimde ürün kataloğunu yapacağım, yapılandıracağım, kategorilerin düzenlemesini yapacağım. Alanlar benim karşıma çıkıyor arkadaşlar. Ben buraya cep telefonu için cep telefonu yazarsam, koltuk takımı için koltuk takımı yazarsam burada şu şekilde bir yapı kurgu oluşturmuş oluyorum. Yani ben ürün kategorisi için koltuk takımını Facebook'un içinde seçtiğimde koltuk takımı kategorisindeki ürünlerim gelecek. Ama burada mesela e, alt giyim için, erkek alt giyim için erkek alt giyim yazarsam yine benzer şekilde erkek alt giyim kategorisini Facebook içinde seçtiğimde bu kategorideki ürünlere reklam verebileceğim. Buradaki yapılandırmayı yaparken Google'un e, ürün katalog yapılandırması aracından faydalanabilirsiniz. Genel olarak jenerik ana kategorileri burada belirleyebilirsiniz ki bunu yapmanızı ben size tavsiye ederim.
Veya isterseniz buradaki kategorileri tek tek kendiniz eşleştirebilirsiniz. Şöyle bir detay vereyim sizlere. Mesela burada bir tişört kategorisi var ama erkeğin altında. Eğer ki bunu erkek tişört olarak filtrelerseniz Facebook'un içinde reklam yaparken erkek tişörtlerini bulmanız sizin için çok daha kolay olur. Çünkü bakın kadın tarafında da belki tişört kategorisi var. Her ikisine de tişört derseniz tişörtü seçtiğiniz zaman her ikisindeki de ürünler karşınıza çıkacaktır. Buradaki yapılandırmayı da düzgün yapmakta fayda var. Save Mapping diyorum arkadaşlar. Bu adımda kur, feed için herhangi bir kural, herhangi bir değer oluşturmuyorum. Burada dilerseniz e, kurallar da oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece içinde şu olan ürünler veya fiyatları bundan büyük olan ürünler bu kataloğun içinde olsun şeklinde yapılandırmalar, yapılandırmalar mevcut ki yerli e-ticaret platformlarında çalıştığınızda böyle şeyler görmeniz çok da mümkün değil. Bunu WooCommerce tarafında ücretsiz bir e-ticaret eklentisiyle yapıyoruz. Hemen <clears throat> bu kuralı siliyorum. Bu kuralı kullanmayacağım. Continue diyorum, devam ediyorum. Şimdi bu adımı geldiğim anda karşıma son artık yapılandırma seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Burada bir Enable Google Analytics Tracking şeklinde bir bölüm var. Eğer ki bunu açarsanız her linkin sonuna bir parametre U T M atıyor ve Google Analytics'te Facebook'tan gelen bütün kullanıcılarınızı bu katalog içerisinde, bu e, kampanya adı içerisinde takip edebiliyorsunuz. Bu bir yerde kulağa hoş gelebilir ama arka taraftan Google Analytics'in mevcut yapılandırma ayarlarını bozacaktır. Yani bu şekilde bir ayar bozmaya gerek olmadığı için ben bu ayarı genellikle kapatıyorum. Google Analytics'teki verilerim normal şekilde aksın diye. Sonraki adıma geçiyorum ve artık burada son olarak ürün kataloğum oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Şu an zaten bu sitede yirmi otuz tane ürün olduğu için direkt günlük yenilenecek şekilde benim ürün kataloğum oluşturulmuş oldu. Eğer ki siz T-Soft, T J Maxx, Ideasoft bunun gibi bir e-ticaret platformu kullanıyorsanız doğrudan bu videoya başlamanız gereken adım burası arkadaşlar. Zaten bu sistemlerin içerisinde bu katalog ayarlarını hazır olarak verecek X M L'ler mevcut. Bu X M L'leri alıp Facebook'a bağlamanız gerekiyor. Biz bu videoda WooCommerce tarafında bunu nasıl adım adım yapabilirsiniz bunları size gösterdik. Şu an biz e, WooCommerce tabanlı e-ticaret sitemizin içerisinde ürün kataloğumuzu oluşturduk ve bir X M L'e sahip olduk. Şimdi bu X M L ile birlikte Facebook'a geçeceğim ve Facebook içerisinde entegrasyonu tamamlayacağım. Facebook'ta ticaret yöneticisine geçiyorum. Şu an böyle bir internet sitesi mevcut değil arkadaşlar. Ben bu siteyi YouTube'a e, Facebook ve WooCommerce bir entegrasyonunu yapmak için kurmuştum. Şöyle bir videoyu da gösterelim. Bu videomuz çok e, izlendi. Bunlardan çok fazla yorum aldık. Burada Facebook'un kendi e, WooCommerce için geliştirdiği ücretsiz eklentisiyle bu entegrasyonu sağlamıştık sizlerle beraber arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün e, iki bin yirmi iki yılına geldik. Bu eklentiyle ilgili bazı güncellemeler, bazı problemlere sebep oldu. İşte bu problemlerin üzerinden manuel olarak gelmek için bu videoyu da çekiyoruz sizlerle birlikte. Şimdi tekrardan behance nokta com'a geçtim. Oluşturduğum X M L'in linkini kopyaladım arkadaşlar. Herhangi bir X M L oluşturduğunuzda bütün ürünleriniz bu şekilde hariç tutmadıysanız kataloğun içerisine geliyor arkadaşlar ve burada ürünlerin her biriyle ilgili çeşitli durumlar, seçenekler mevcut. Ürünlerin adı, ürünlerin kategorisi, Ürünlerin türleri gördüğünüz gibi burada karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Her bir alan burada tekrar tekrar kontrol edilebiliyor ve manuel olarak feed'i tekrardan e, yapılandırdığınızda veya yeni bir feed oluşturduğunuzda alanlarınızın doğru olup olmadığını da Facebook'a geçmeden buradan kendiniz kontrol edebilirsiniz. Bu bağlantıyı kurmadan önce bir ürününüzü buradan açın ve bakın resmi doğru gelmiş mi? Fiyatı doğru istediğiniz fiyat mı? Kategori gerçekten istediğiniz kategori mi? Bunu keşfedin. Eğer ki bu bağlantı doğruysa Facebook tarafında şimdi geçeceğim entegrasyona geçin. Tamamdır. Şimdi entegrasyon kısmına geçelim. Facebook ürün kataloğumuzun feed'ini biz WooCommerce tabanlı internet sitemizde ücretsiz bir eklentiyle oluşturduk. Şimdi bu bağlantıyı kurmak için Facebook'ta ticaret yöneticisinde bir hesaba sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an bu hesapta canlı bir akış yok. Akışta bir ürün bilgisi ne yazık ki yok arkadaşlar. Bakalım önceki videoda eşlediğim ürünler burada gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi gözüküyor. Daha önceden ben bu siteye belli başlı ürünler göndermiştim. E, temsili bir reklam çalışması için bu ürünleri atmıştım. yirmi dokuz ürün, üç yüz dört çeşit burada şu anda gözüküyor. Bu bağlantıyı bir önceki yan sekmede açtığım Facebook'taki e, Facebook'un WooCommerce eklentisiyle yapmıştım. Şimdi ben bu videoda sizlere bu bağlantıyı manuel olarak veya e, T J Maxx, T-Soft, Idealsoft gibi e-ticaret sitelerini kullanırken nasıl yapacağınızı göstereceğim. Veri kaynakları bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar ve burada sağ üst tarafta bulunan yeni akış ekle seçeneğini seçiyoruz. Şu an bizim bir Facebook'ta oluşturduğumuz akışımız olduğu için şu an karşımıza bu şekilde bir akış çıkıyor arkadaşlar. Biz yeni bir akış ekleyeceğiz. Eğer ki siz bu bağlantıyı ilk kez yapıyorsanız orada benim görünen akışımı siz görmeyeceksiniz. Sizde bir akış gözükmeyecek arkadaşlar. Tamamdır. Ee, veri kaynaklarını seçtik. Veri kaynaklarından yeni akış oluşturu seçtik ve şimdi sizlerle beraber akışımızı e, oluşturacağız. Facebook tarafındaki entegrasyonu sağlayacağız. Şimdi burada birkaç farklı seçenek var. Buradaki ürünlerinizi isterseniz e, dosya olarak yükleyebiliyorsunuz. E-tablo ile yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz Google e-tablolarla bir C S V dosyasını buraya bağlayabiliyorsunuz ve isterseniz ortadaki planlanan akış seçeneğini seçebiliyorsunuz. Bu şu demek, bu planlanan akış seçeneğini seçtiğimde ben burada X M L ile canlı olarak güncellenen, belli periyotlarda güncellenen canlı bir veri akışı oluşturacağım ve bunun seçimini yapıyorum. Ortadaki seçeneği seçip ileri butonuna tıklıyorum arkadaşlar. İşte buradaki bölüme e, akışım için oluşturduğum X M L'in, Facebook'tan aldığım X M L'in linkini yapıştırıyorum arkadaşlar. Herhangi bir dosya adı şifresi burada akış için oluşturmadık. Bazen bu X M L'lere farklı botlar, tarayıcılar girip kopyalamasın diye bazı sitelerde, platformlarda kullanıcı adı ve şifreyle e, şifreleyebiliyorlar, koruyabiliyorlar. Böyle bir durumda kullanıcı adı şifrenizi buraya yazmanız gerekiyor. Genellikle böyle bir kullanıcı adı şifre olmuyor. Bunu rahatlıkla e, boş bırakıp geçebilirsiniz arkadaşlar. İleri seçeneğine tıklıyorum. Şu an ben veri kaynağının akışını Facebook'a gönderdim ve Facebook şu anda buradaki akışı oluşturmaya başlayacak. Bundan sonra aslında işim gerçekten oldukça kolay. Aslında bu işin zor kısmı bu akışı düzgün şekilde oluşturmak ve internet sitenizde, e-ticaret sitenizde yapılandırmak. Sonrasında Facebook bana bu akışı ne sıklıkla güncellemek istediğimi soruyor. Yine e-ticaret sitenize benzer şekilde eğer ki burada saatlik saat başı seçeneğini seçerseniz günde yirmi dört kere e-ticaret sitenizde bu akışın tamamen güncellenmesi için Facebook botları girecek ve bütün verilerinizi çekecek. Burada yeni değişiklik olmadığı zaman sitenizi yormuyor olabilir. Ancak buradaki e, saatlik seçeneğini seçerseniz bu sizin sitenizde kaynak tarafında bir kaynak kullanımını arttıracak şekilde bir e, yoğun kaynak kullanımına sebep olacaktır. Ben bunu genellikle müşterilerimde günlük olarak seçiyorum. Hatta çok sık güncelleme olmayan sitelerde haftalık olarak da bırakıyorum. Haftanın bir günü bu ürünlerin güncellenmesi için kataloğu, e, otomatik güncellemeye planlıyorum, bırakıyorum. Ama eğer ki bir yeni bir ürün gelirse, yeni bir şey gelirse, o gün cuma günü beklemeden ona reklam çıkmam gerekirse bu akışı manuel olarak da kendiniz içeriden güncelleyebiliyorsunuz. Ben bunu bildiğim için çok fazla sık bunun, e, otomatik olarak güncellenmesini istemiyorum. Sizler de ihtiyacınıza göre saatlik, günlük veya haftalık seçim yapabilirsiniz. Sonrasında ileri seçeneğine geçiyoruz arkadaşlar. Veri kaynağına bir ad vermemizi istiyor Facebook. E, beğense akış diyorum buna. Burada da eğer birden fazla akışınız varsa bunları karıştırmamak için düzgün şekilde isimlendirmeniz gerçekten önemli. Diyelim ki bir e-ticaret sitesinde çoklu dilde çalışıyorsunuz. Türkçe, İngilizce, Almanca ve Euro, Türk lirası, dolarla farklı para birimleriyle akışlarınız var. Bunların isimlerini, e, bu şekilde adlandırırsanız buradaki karışıklıkların önüne geçmiş olursunuz arkadaşlar. Sonrasında yükle seçeneğini tıklıyorum ve buradaki ürünlerin içinden, akıştan Facebook ürünleri güncellemeye başlıyor. Şu an buradaki güncellemeyi doğru şekilde tamamlamasını beklemiyorum. Çünkü ben bir muzurlamın içerisinde beğense nokta com'un kataloğunu gönderdim. Ama belki bir problem de olmayabilir. Şu an yüz kırk sekiz ürün buldu. Bu yükleme işleminin tamamlanmasını bekliyorum sizlerle beraber. Bir bakalım arkadaşlar. Bu işlem tamamlandığında otomatik olarak Facebook ürünlerinizi kataloğa yükleyecek arkadaşlar. Bakalım altmış üç ürün hatalar nedeniyle reddedildi diyor. Bu da çok hoşuma gitti. Buradaki hatalar nelerdir? Bunların da üzerinden geçmiş olalım sizlerle beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Facebook diyor ki bu ürünlerin açıklama bölümü eksik. Bunların açıklamalarını yazmazsan ben burada akışını senin güncellemem ve bazı ürünlerde, e, sizlerle beraber, e, ürün kategorisini girmedik. Ürün kategorisi Google Product kategorisi alanı boş. Bu alanlar olmadığı için ben bu ürünlerini güncellemeyeceğim diyor. İşte bu problemi aşabilmeniz için e-ticaret sitenize geçip bu alanların yapılandırmasını tamamlamanız gerekiyor. Bunu Excel'le ürünlerinizi dışa aktarıp toplu olarak yapabilirsiniz ve buradaki, e, kategori ayarlamasını da kategori mapping bölümünde boş bıraktığınız ürünlerde buradan manuel olarak bu alanı tıklayıp buradan düzenleyebilirsiniz. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra değişikliğin X M L'inize yansıması için de hemen feedlerin içerisine geliyorum arkadaşlar. Burada bir yenile butonu var. Bakın şurada sağ tarafta. Bu yenile butonuna tıkladığınız zaman buradaki feediniz baştan sona yaptığınız güncellemelerle beraber yenilenecektir. Ben bu problemi çözebilmem için eksik olan açıklamalarımı e-ticaret sitemde tamamlamam gerekiyor. Bununla ilgili bizim hizmet verdiğimiz bir müşterimizde bir problem yaşamıştık. O müşterimizin de bu problemi çözebilmesi için her bir ürününde eksik olan açıklama alanlarını doldurması gerekiyor. Bunu tek tek yapmak yerine Excel ile toplu olarak yapabilir ve bununla ilgili YouTube kanalımızda Excel ile bunların nasıl güncelleneceğini anlattığımız, toplu işlemlerin Excel ile nasıl yapılabileceğini WooCommerce'da gösterdiğimiz Bir videomuz mevcut. O videoyu izlediğinizde sizler de buradaki alanları, eksiklikleri toplu bir şekilde düzenleyebilirsiniz ve bu düzenlemeyi yaptıktan sonra buradaki feed'i refresh'le etmeniz yeterli. Sonrasında Facebook'tan botu tekrar gönderdiğinizde ürünleriniz doğru şekilde kataloğunuzun içerisine yerleşecektir. Burada benim sıklıkla gördüğüm bazı hatalardan bir tanesi de ürün başlığının eksik olması veya başlığın tamamının büyük harfle yazılması. Yine Facebook buradaki ürünlerin de başlıklarını bu şekilde kabul etmiyor. Buradaki Facebook'un eksikliklerini tamamladığınız zaman Facebook tarafında e-ticaret sitenizin sorunsuz ürün kataloğunu oluşturmuş olacaksınız arkadaşlar. Ve bu katalogla beraber siz de ürünlerinizi Facebook'a entegre edeceksiniz. Hemen burada ürünler sekmesine geçelim. Bakalım yüklediğimiz ürünler gözüküyor mu burada? Evet, bisiklet yaka pamuklu tişört buraya doğru şekilde gelmiş arkadaşlar. Bakın tişörte tıkladığım zaman WooCommerce'dan iç taraftaki farklı resimleriyle beraber Facebook'un bu ürünleri e, aktarabildiğini ben güzel bir şekilde görüyorum. Yani bu eklenti sorunsuz şekilde çalışıyor. Sizler de kendi e-ticaret sitelerinizde bu ücretsiz eklenti sayesinde hata veren Facebook kataloglarınızı düzeltebilirsiniz. YouTube tarafında bununla ilgili bizim çektiğimiz videoya çok fazla yorum ve e, soru geliyor. Yine müşterilerimizden de bunlarla ilgili sorular alıyoruz. İşte bu videoyu sizlere bunun için hazırladım. Bu videodaki e, veriler sayesinde, düzenlemeler sayesinde siz de kendi Facebook ürün kataloğunuzu, ürün akışınızı sorunsuz şekilde oluşturabilir ve hatalarınızı optimize ederek çözebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum yapabilecek, yorum yapa-, yorum yaparak ilgilenebilecek arkadaşlarınızı kanalımıza davet ederek ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.